Ömer yeni aldığı dolabın kurulumunu kendisi yapmaya karar verir. Dolabın vidalarını alyan türü olduğu için kurulum yaparken alyan anahtarı kullanılır. Dolabın içerisindeki vidayı sıkarken yer dar olduğu alyan anahtarının ikinci durumda gösterildiği gibi çevirerek sıkma işlemini gerçekleştirmiştir. Tamam. Bu olay aşağıdaki görselde anlatılmaktadır. Şimdi bu şekilde yaptığı zaman yer dağılmış, sıkamıyormuş. E, dik bir şekilde sıkabiliyormuş. Yer e, alan dar olduğu için bu şekilde sıkabiliyormuş. Bakalım. Alyan anahtarının çalışma prensibi çıkrıkla. Evet arkadaşlar, çıkrıkla. Çevirmeli her şey arkadaşlar. Direksiyon olsun, tornavida olsun, alyan olsun çıkrıkla alakalıdır. Bu cümlem doğrudur. Alyan anahtarının birinci durumdaki gibi kullanabilseydi daha az kuvvet uygulardı diyor. Arkadaşlar birinci durumdaki gibi kullanabilseydi kuvvet kolu daha fazla olacağı için uygulanan kuvvet daha az olacaktı. O yüzden bu cümlem doğrudur. Alyan anahtarı birinci durumdaki gibi kullanabilseydi diyor daha az iş yapmış olur. Arkadaşlar yapılan işler ikisinde de aynıdır. Vidayı zemine e, girdirme işidir. İkisinde de aynı miktarda vidayı aynı miktarda zemine girdireceğim için yapılan işler aynı olması gerekiyor. O yüzden bu cümlem yanlıştır. Cevabım bir ve iki olacaktır.